Evet sevgili izleyicilerimiz, bu haftada ağız ve diş sağlığının önemine dikkat çekiyoruz ve yanımızda diş hekimimiz Şenay Dereli Ay var. Kendisiyle konuşacağız. Hocam sizleri tanıyalım dilerseniz.
E, ismim diş hekimi Şenay Dereli Ay. E, iki bin yılında İstanbul Üniversitesi Çapa Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. E, iki bin senesinden itibaren aktif olarak da mesleğimi serbest olarak icra etmeye çalışıyorum. E, tabii on dokuz yıldır Gazi Osman Paşa Yıldız Tabya bölgesinde hizmet veriyoruz.
Peki özellikle çalışma ve ilgi alanlarınız arasında neler vardır?
E, estetik diş hekimliğine son dönem çok önem veriyorum. Benim en çok önem verdiğim konulardan bir tanesi. E, ama tabii ki en önemli diş sağlığı diyoruz. E, her zaman için e, doğal diş sağlığını korumak bizim için çok önemli. Bundan önce e, diş sağlığına çok önem veriyoruz. Önce sağlıklı dişler bizim için önemli. Sağlıklı bir diş eti bizim için önemli. E, çocukların gelişim, diş gelişimlerine daha çok önem veriyoruz. Koruyucu yöntemlere çok önem veriyoruz.
Peki dişleri beyazlatmamızın herhangi bir zararı olur mu?
E, şimdi diş beyazlatma için yine söylüyorum, öncelikle aslında diş ve diş eti sağlığının tam olması gerekiyor. Sağlıklı diş ve diş etine biz beyazlatmayı yapmayı istiyoruz aslında. O zaman daha başarılı sonuçlar elde edebiliyoruz. Ama şimdi eğer mesela e, minede çok çatlaklar varsa, e, travmaya bağlı e, böyle durumlarda tabii ki dentinin dokusunun sarılığı daha çok ön plana çıkmaya başlıyor. Çok fazla çatlak olan bir minede e, beyazlatma yapılmasını önermiyoruz. Ama e, genel olarak dişleri sarıdır, e, normalde diş sağlığı yerindedir. O zaman beyazlatmayı önerebiliyoruz.
Ben aktarmış olduğunuz bu değerli bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak buradan bizi izleyen izleyicilerimize bir diş hekimi olarak ne tür tavsiyeleriniz olacak?
E, Valla önce diş sağlığı diyoruz. Dişlerini düzenli olarak günde iki defa fırçalamalarını öneriyoruz. Özellikle de gece fırçalamasını biz çok önemsiyoruz. Yatmadan önce temiz dişlerle uyulması gerektiğini savunuyoruz. Ee, ve her altı ayda bir diş hekimi kontrolüne giderlerse o zaman mümkün olduğunca çok fazla problem ilerlemeden müdahale etme şansımız oluyor. Herkese sağlıklı ve mutlu gülüşler diliyoruz.
Tekrar çok çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, böylelikle diş hekimimiz Şenay Dereli Ay'la gerçekleştirdiğimiz bu keyifli sohbeti noktalıyoruz.